Evet. Herkese yeni videodan merhaba. Fix bu sabah da yine uyandıktan sonra 3 dakika sonra kamera karşısına geçtik. Bu süreçte böyle direkt sizle güne uyanmak iyi oluyor. Bana günlük rutinimi hatırlatıyor yani yapmam gerekenleri. Video çekmekte bu rutinin bir parçası haline getirmeye çalışıyorum. Getirdiğimi de düşünüyorum zaten. Güzelce videolarımızı çekeceğiz. Yarış hazında her şeyi size yansıtacağım. Şimdi sabah uyandık. Bugün neler yapacağız? Bugün sabah şu an saat 7. Yine kalktım. Hava alıyorum şöyle. Sabahları direkt kortizol düşürmek için böyle bir şeye başladım. Uyandıktan sonra yatakta debelenmek yerine balkona atıyorum direkt kendimi. Bir oksijen girsin beynime. Gözlerimdeki pigmentler açılsın, renkleri göreyim diye. Bu şekilde güne kortizolü biraz düşük şekilde başlıyorum. Beni de bu rahatlatıyor aslında. Sizin de böyle bir imkanınız varsa bunu yapabilirsiniz. Bir cam kenarı bile olabilir. Camınızı açın. Dışarı bir 10 dakika seyredin. Uyanır uyanmaz. Bir göz pigmentleriniz sabah olduğunu anlasın. Vücudunuz bir sakinleşsin. Biraz oksijen girsin. Ondan sonra günlük rutine başlarsınız. Zaten her türlü yatakta debeleniyorsunuz. Yatakta debelenmek yerine direkt yataktan kalkıp bunu yapın. Ondan sonra günlük rutine başlarsınız. Emin olun çok daha iyi hissedeceksiniz zaten. Ben de bunu yapmaya başladığımdan beri gerçekten daha iyi hissetmeye başladım. O yüzden şu an için güzel gidiyor. Temiz hava içime alıyorum. Ondan sonra yapmam gerekenleri yapıyorum. Bunlar ne? Şimdi inerim. Kaç vitamin, cart onları almam lazım. İşte bu sabah aldığım aç karnına şeyleri. Ondan sonra bir çıtır kahve yaparım. Pozlamadan önce biraz enerjik olayım. Hani güzel pozlayayım, ölü gibi olmayayım diye bir bardak kahve içiyorum. Ondan sonra pozlamaya geçiyorum. Pozlama bittikten sonra da gerekli uyarıcılarımı alıyorum. Ve asıl kardiyoya geçiyorum. Ben yani sabah çift kardiyo ile başlıyorum desem yalan olmaz gerçekten. Pozlama da başlı başına bir kardiyo ama onun karşılığını gerçekten çok güzel alıyorum yani. O pozlamanın karşılığını çok güzel alıyorum. Gitgide çok çok iyi pozlamaya başladım. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok özgüvenli hissettiriyor bu konuda beni. Eminim bir iki hafta daha bu şekilde devam edersem inanılmaz iyi pozlayacağım podyumda. Bu da beni gerçekten çok öne atacak. Bu konuda çok seviniyorum. Ben şimdi rutine geçeyim. Sizi yakalarım. Yine bir videoya benle beraber güne başlayarak başladınız. Çok güzel mesajlar geldi geçen videoma. İzlemeler yine çok çok iyi değil ama hani severek yapıyoruz zaten. Sevmesek hiç başta video atmayız. Kimse ilk attığında milyonlar izlenmiyor. Ama gerçekten böyle bir kemik kitlem oluşmaya başlamış. O kemik kitledeki her videoma yorum atıyorlar. Siz var ya adamın dibisiniz. Adamın dibisiniz. Beni o kadar mutlu ediyorsunuz ki gelen mesajlar. Sırf sizin için yani o 3-5 kişi için bile video atmaya devam ederim.
Onlarla da hatta yarıştan sonra ben bu isim hafızam hiç unutmam. Böyle şeylere değer veririm, böyle destekçi olan insanlara. Yarış bittikten sonra da böyle bir yarış, böyle bu destekçilerle bir video, bir antrenman, bir takılma gelebilir. Çok da hoşuma gider, çok da mutlu olurum. Zaten bana yazı yazanlara ben her zaman konuşuyorum, sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum. Ben hani ünlü bir değilim yani. Buradan herhangi aranızdan biriyim ve yarış hazırlığındayım. Bu süreci de sizle beraber yaşıyoruz. O yüzden hani bir arkadaşınız gibi bana aklınıza takılanları sorabilirsiniz. Ben şimdi günlük rutine başlayayım. Sizi de yakalarım yine 4 dakika konuşmuşsanız satayım. Haydi görüşürüz.
Yine durdu. Yarım saatte. Bir 10 dakika dahamız var. Çiftler çiftler çıktık. Bugün de gerçekten erken geldim. Saat 8.45 civarı. Ben sabah 6.45-7'de kalktım. Poz çalıştım bir saat. Yarım saat 45 dakika bir saat çalışmadık da. Sonra işte kardiyo geldim. Biraz karın çalıştım. Şimdi ilk yarım saatini bitirdik. Bu çifter çifter çıkma olayı adamı bitiriyor yani. Bacaklarım çok pump oluyor ve canım acıyor artık yani. <clears throat> Ama arka bacağı getirmem lazım. Oraya çıktığımda taş gibi durmam lazım. O yüzden yapmak zorundayız. Planlamalar da değişti. Onu anlatacağım size. Onu da kahvaltıda anlatırım. Ben şimdi bunun geri kalanını tamamlayayım. Makine kendine geldi galiba. Ben 10 dakika daha yapıyorum. Sizi kahvaltıda yakalarım.
Evet. Video çekmeyecektim aslında. Kardiyodan geldim. Dedim ki hatta bugün video falan da çekmiyorum. Çünkü gerçekten yani çok kötü bir sabah yani. 45 dakika kardiyomuzu yaptık. Ondan sonra anahtarımı unutmuşum. Evin anahtarını. Evde de kimse yok. En yakın kişi de yarım saat araba mesafesindeydi. Yani böyle gerçekten sabah bir kötü oldum yani. Yarım saat arabayla gittim, anahtarı aldım geldim. Bugün saat 9 gibi kahvaltı yapmak istiyordum. Her işimi erkenden hallettim. Saat 10.30 oldu. Ben şimdi kahvaltımı yapabiliyorum. Kahvaltıda da zaten karbonhidrat yok. Yumurta var sadece. Yani bu video da burada dursun anı olarak. Ne zorlukları bazen aşmışız diye bakarım. Bunu da YouTube'a yükleyeceğim tabii ki yine. Siz de hani gün içinde yaşadığımız aksilikleri görün istiyorum. Bazen olabiliyor böyle şeyler. Mental olarak böyle durumlarda güçlü kalanlar sonuca ulaşıyor. O yüzden kendime biraz pozitif konuşmaya çalışıyorum. Sabah biraz kötü oldum evet duyunca. Çünkü hiç araba kullanmak istemiyorum zaten. Bir de terliydim falan filan. Neyse artık ben bunu yiyeyim.
Kendime gelirim diye düşünüyorum. Evet beyler, biraz yattık. Uyuyamadım ama böyle bir, bir buçuk saat kadar gözümü kapatıp yattım. Ondan sonra kalktım, tavuk kabak öğünümü yedim. Üzerinden 1,5 saat falan geçti. Şimdi pirinç unumu yaptım burada. Bunu da nasıl yapıyorum? 50 gram pirinç unum var. 300 milim suyla, kaynamış suyla iyice karıştırıyorum. Sonra buzluğa atıyorum. Üzerine de 30 gram izolevein var. Çok az da tarçın serpiyorum. Bugün bir de kahve yaptım yanında. Kahve gömeceğim. Bundan bir saat, 1,5 saat sonra da antrenmana giderim. Yorgun bir gün. Bugün gerçekten çok yorgun bir gün. Güzel bir antrenman yapıp eve gelip dinlenmek istiyorum gerçekten sadece. Başka hiçbir şey istemiyorum. Artık iyice inzivaya çekileceğim. Videolara odaklanırım. Antrenmana odaklanırım. Kardiyo odaklanırım. Kardiyomuz çifte çıktı. Hayırlı olsun. Antrenman sonu 20 dakika kardiyom var. Yine merdiven. Sonumuz hayır olsun diyelim yani. Bakalım. Şurada dişimizi sıkacağız. Sonuç güzel olacak inşallah. Antrenmanda sizi yakalarım. Görüşürüz. Evet, herkese merhaba. Şimdi hastaneye geldim. Bir sıkıntı olduğundan değil. Gayet sağlıklıyız. Ama burada aldığımız baskılayıcılar işte östrojendir, cartçurt. Onların durumunu merak ediyorum. Bu süreçte en ufak bir hata yer vermemek için. O yüzden sadece prolaktinime ve östrojenime baktırmaya geldim. Bir kontrol amaçlı. Ona göre baskılayıcıları ayarlamak her zaman daha iyi. Süreci %100 yapmaya çalışıyoruz. Çıkınca konuşuruz yine. Evet, kanı verdik. Aynı geçen hafta burada inanılmaz hype'tım. Yorgunum ama kendimi yine hype'layacağım. Yapmamız gerekenler var. Bunları düşünmeden yapmam gerekiyor. Şurada kaldı 3 hafta. Peak Week'i sayma. 2 hafta. Bu mentali koruyorum. Yemek düşüklüğü, kardiyo beni etkilemeyecek. İzleyeceksiniz. Antrenmanda gerçek efor, gerçek bir şampiyon olmak için ne yapılması gerekiyorsa her şeyi yapacağız. Burada şampiyonluktan kastım sadece yarışma kazanmak değil. Şampiyon olmak burada başlar. Kendinize buna inandırmalısınız. Ne iş yapıyorsanız onda en iyisi olmak için ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmalısınız ve onun hakkını vermelisiniz. Ben şimdi gideceğim, o antrenmanın hakkını vereceğim. İçinden geçeceğimiz bir antrenmanda olacak. Sürecin sonunda kendi şampiyonum olacağım. Sonuçtan bağımsız olarak. Önemli olan bu. Şimdi giriyorum. Antrenmanı izleyin.
Çok güzel bir antrenman olacak. Sonra da 15 dakika merdiven kardiyomuz var. Onu da yapıp eve gideceğiz. Antrenmanda antrenmanımızı yapacağız. Eve gideceğiz, dinleneceğiz. Bu süreç böyle. 2 hafta daha böyle. Sizi antrenmanda yakalarım. Görüşürüz.
Of view. I really see bodybuilding from a different point of view from some of the other people that are involved in it. I believe it's 100% a sport, and that's the way I look at it, and I'm an athlete, and I'm trying to achieve the best as I can as an athlete, and I'm not really interested in the glamour and the glitz and everything. I don't believe that I'm a superstar and I'm going to Hollywood and any of that kind of stuff. I just see myself as a regular guy.
I had to fight for everything. And I think my dad dying young, my mom not really being able to cope with me or with my anger and confusion and everything like that. That was definitely a driving force, and I had to grow up and look after myself pretty quick.
I had nothing to say, and I'd get lost in the nothingness inside of me.
I was 16 and I was out on the street living at friends' houses or something, and get my own little place, and I got to look after myself.
And I let it all out to find that I'm not the only person with these things in mind. But all of vacancy the words revealed is the only real thing that I've got left to feel.
There's nobody else that I can fall back on. And when I was in the detention center, it was like a crossroads.
Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own.
It was like, which way do I want to go here?
I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long.
Erase all the pain till it's gone.
I wanna heal, I wanna feel like I'm close to something real. I wanna find something I wanted all along. Somewhere I belong.
And I've got nothing to say. I can't believe I didn't fall right down on my face.
I was confused,
Looking everywhere, only to find that it's not the way I had imagined it all in my mind.
So what am
What do I have but negativity? 'Cause I can't justify the way everyone is looking at me.
Nothing to lose,
Nothing to gain, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own.
I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long.
Erase all the pain till it's gone.
I wanna heal, I wanna feel like I'm close to something real. I wanna find something I wanted all along. Somewhere I belong. I will never know myself until I do this on my own. And I will never feel anything else until my wounds are healed. I will never be anything till I break away from me. I will break away. I'll find myself today. I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long.
Erase all the pain till it's gone.
I wanna heal, I wanna feel like I'm close to something real. I wanna find something I wanted all along. Somewhere I belong. I wanna heal, I wanna feel like I'm somewhere I belong. I wanna heal, I wanna feel like I'm somewhere I belong.
Evet, antrenmanı izlediniz. Antrenman sonrası 15 dakika çifter çıktım. Merdiven kardiyosu vardı. Vallahi antrenmanı bir şekilde yapıyoruz da bu kardiyo olayı beni gerçekten çökertiyor yani. Normal bir kardiyo değil çünkü. Çift çift merdiven çıkıyorum. Zaten bitiyiz. Hani dese ki bana bir yarım saat 45 dakika yürüyüş yap. Okey de 15 dakika çifter çifter merdiven gerçekten bitiriyor yani. Şu an böyle kendimi bıraksam yere yığılacağım yani. Öyle bir enerji modundayım. Gerçek kondisyonlar kolay tutunmuyor. Bunu iliklerime kadar hissediyorum. İşin sonunda gerçekten bambaşka bir kondisyon gelecek ama inşallah. Eve gidip yemek yemek istiyorum bir an önce. Sizi öğünde yakalarım. İnşallah video çekecek enerji bulurum. Şu an başım dönüyor çünkü gerçekten. Kapatıyorum şimdi. Görüşmek üzere. Evet. Karanlık bir kapanıştan herkese selam. Bugünü kapatıyorum bu videoyla. Ne yaptık? Eve geldik. Zaten bayılacak gibiydim. Öğünü çekemedim. Yedim direkt. Ondan sonra bir iki saat sonra tavuklu öğünüm vardı. Sıfır karbonhidrat. Ondan sonra bir yürüyüşe çıktım. Bir yarım saat falan yürüyüş yaptım. Sonra geldim. Yumurtalı öğünümü yedim. Şimdi de yatışa geçeceğim. Bu işte yarışa tam ne kadar kaldı? Bugün de atlattığımızı varsayarsak tam 3 hafta var. 21 gün var yani. 20 Eylül'de yarışacağım. Peak Week'i saymayalım. Peak Week hızlı geçer ve dinlendiğimiz bir hafta olacak. Yani şurada 14 gün kaldı. 14 gün daha pushlayacağız. Şu 14 günde çok şey değişecek ama inanıyorum bu tempoda dayanabilirsem yani baygınlık falan geçirmezsem. Yaşıyorsak devam ettireceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Tabii Allah'ın izniyle yani. Bir sağlık problemi hiçbir şey olmazsa devam edeceğiz. Elimizden geleni yapacağız %100. Form gitgide açılıyor. Buna inanıyorum, bunu görüyorum. Çok daha iyi olacak. Bir tek dinlenmeye ve yüklemeye başladığımızda çok daha iyi olacağız. Buna eminim. Şu an için her şey yolunda. Bu videoyu artık burada kapatayım. Yarınki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz.